Evet arkadaşlar, Kulaklık nokta com'dan herkese merhaba. Bugün sizinle Philips dört bin serisinden bu kulaklığı inceliyoruz. Kulaklığın kırmızı, mavi, siyah ve beyaz renkleri bulunmakta. Kablolu bir kulaklık gördüğünüz gibi. Burada mikrofonu bulunuyor ve buradan durdurup tekrar başlatabiliyorsunuz. Biraz tasarımından bahsetmek istiyorum. Hafif bir yapıda. Materyali standart, yani pek bir özelliği yok, normal plastik. Esnek bir yapısı var. Bu esneklik bence pek güven vermiyor. İnce bir plastik yapısında olduğu için yani pek dayanıklı olduğunu söyleyemem açıkçası. Yanlışlıkla üstüne falan oturma durumunda kırılabilecek bir yapısı var. Bu baş kısımları gayet oynak bir yapıda. İçindeki süngeri fakat terleten özellikleri gösteriyor. Kulak üstü bir kulaklık olduğundan dolayı cildinize temas ettiğinde terleten bir yapıda. Aynı zamanda materyali de fazlasıyla sentetik olduğundan dolayı özellikle spor yaparken pek uygun olduğunu düşünmüyorum. Dışa sesi oldukça geçiriyor ve dışarıdan da sesi fazlaca alıyor. Yani burada dinlerken tüm odada sesi hissedebiliyorum. Takarken oldukça rahat. Burada asansörlü bir sistemin olması da size konfor sağlıyor ve ayrıca içinde de böyle bir yastıklı kısım var. Bu da kafanızı rahat ettirmeyi amaçlıyor. Şimdi sıra sizde. Bu kulaklığı kendi kulaklıklarınızla deneyimlemek için ses testini dinleyebilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, şu an sesimi Philips dört bin serisi kulaklığının mikrofonundan dinliyorsunuz. Siz de kendi kulaklıklarınızla ses kaydını dinleyerek bu deneyimi yaşayabilirsiniz.
Bu videoyu izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup sonraki videolara beklemeyi unutmayın.